Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Hepinize merhaba, tekrardan bir videodan daha karşınızdayım. Şimdi bugün neler yapacağız? Bugün kastığımız kutuları kıracağız. Sonrasında biraz taşlarımız birikti, onları kıracağız. Bakalım upgrade'imizi yapacağız. Sonrasında da zamanımız kalırsa arkasına biraz PK videosu koyacağım. Vakit geçsin. Bu şekilde videomuzu sonlandıracağım. Hatta şuradan şu iki kutuyu da çekeyim. Beklemesin adam. Şimdi şuradan öncelikle bu ikisini bir kırayım. Bu bir frost chest. Onu da kıracağım birazdan. Yine bir şey atmadı. Artık Iron Belt'imizi aldığımıza göre ona ihtiyaç kalmadı. Şimdi şurada bir frost chest'imizi kıralım. Tiger geldi. Legendary'i kırdık. 100 KC artı Sword geldi. Dagger. Evet, 15 tane de hop ya hak dedik. İyi, güzel. Materyal geldi. Bunu hemen klan bankasına atayım. Orada biriksin. Klan bankasında çarpabileceğimiz bir şey var mı diye baktım. Yok. Şuradan buslarımı da alayım. Sonrasında talismanımızı 12'ye atacağız. Bir tane 7 SC'miz var. İnşallah paramız kalır. Onu da atarız. Şimdi 7, 14, 15, 16, 15 tane buz alsak yeterli diye tahmin ediyorum. En sevmediğim bıçak. Gönder gitsin. Ya burada öncelik triyeller. Triyellerden biri 8 olur gibi hissediyorum ama hayırlısı. Olma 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 olma. Şunlardan özellikle mitrillerden biri ol. Tek parçamız kaldı, kafalımız. Belki takaslarız yani mitrillerden biri olursa. Rons, o da güzel. 2, 4, 5. item geçti.
Geçecek diye tahmin ediyorum. Şunlardan bir tane daha 8 alırız. Tiger mı 8 yoksa? Değil tabii ki. Mitrillerden biri 8 olur mu? Artık 8 olabilir misin lütfen? Yapacak bir şey yok. En azından bir tane Rons'umuz 8 oldu. Güzel. Şimdi şuradan taşlarımızı alalım. Güzel taş birikti. Birkaç gündür de zaten AFK sürekli çara çıktı. Taş kassın diye bıraktım. Bildiğiniz üzere taşların içeriği değişti. Geçen videoda anlatmıştım ama yine şuraya koyacağım ben bilgilerini. Orada başka yok. Tamam, bu şekilde. Bakalım şansımıza ne gelecek. Tabii çok düşük bir oranla kristal atıyor. <clears throat> O kristalde de millete kristal, bize mining box. Bir earth element, onu da okuyayım. Şozin amca artık kristal verir misin bana mavisinden? Kristal kristal. Paraydan o var. Tam earth elemente de kabulüm. Biz bu Shozin'le niye anlaşamıyoruz? Tam çok güzel earth element çıktı. 36 tane de mining box çıktı. Bu mining box'ları kırayım ya, şimdi kırayım.
Bakarsınız bir mortar atar. Bayram bayram sevindirir. Hiç inancım yok ama olsun, biz bir şansımızı deneyelim yine. Paso Super Box atıyor. Hex tüp atıyor. Yumurta attı. Yani idare eder en azından şu şekilde. Droplarımız bu şekilde. Evet, geç şunları bir atayım. Şuraya bir atayım ben şunları. Bunlar kalsın. Şimdi asıl işin cafcaflı kenarına geldik. Talismanımızı 12 yapıyoruz. Bildiğiniz üzere %100 talisman açıldı. Şeye kadar, 10'a kadar %100 yapıyorsunuz. Ben dün bir GB ile 11 yaptım. Ali abi PK atıyorken de şey düşürmüş. Ali abi de aga. Blessed item düşürmüş. Dedi ki bununla talismanını 12 yap. Süreli diye. Trade edilemiyor. O yüzden bunu da 12'ye basıyoruz. Ha, bir tane de şey almamız lazım. Talisman boost item almamız lazım. Evet, şu şekilde. Bunun kombinasyonu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi koyalım. Talismanımız gitti. Blessed gitti. Talisman upgrade item. 5 tane talisman. Bir tane gold bar. Ya hak dedik. Aha, work metal etti. Ama niye? Neyini beğenmedin acaba? Bunu koymuyor muyduk acaba? Yok, koyuyorduk eminim. Daha önce hiç basmadım ben bunu ama sitede yazan buydu. Her neyse, şu anlık basamıyoruz anladığım kadarıyla. Ben bunu GM arkadaşlara soracağım. Sonrasında bir çözüme ulaşırız. Videonun diğer tarafında da kısa bir kesit koyarım, yine video çekerim 12'ye basarken. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, GM arkadaşlardan destek istedim. Bir kontrol edelim. Buradan direkt sağ tarafta GM butonuna basıp oradan GM'lere ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrar deniyorum. Kendisi de takip edecek zaten. Blessed sistemi de koydum. Bastım. Yine aynı şekilde Wrong Metal dedi. Evet diyorum. Yani bunun çözümünü de direkt GM arkadaşlarla yapabilirsiniz. Videoyu duraklatıyorum. Sonrasında kayda tekrar gireceğim.
We about to turn up tonight. When I see you by my side.
Hey, what's up, Paulina? This is Ozzy. I just finished my new track, Go Gal. I want you girls to come up with a sick dance for it and send it to me. Have fun with it, and I'll speak to you soon. Peace.
You want it, I want it, she want it, so come get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl and wind down low. Shake your body and lose control. Go girl and let them know. Drop it down and move it slow. Go girl and wind up fast. Shake your body and shake that ass. Oh girl, you look so bad. Go girl, go girl, go girl, go girl. Shake your body.